Hollanda'da bir devir sona erdi. Ülke tarihinin en uzun süre görev yapan Başbakanı Mark Rutte artık koltuğunu eski istihbarat başkanına devretti. Ülke tarihinin en sağcı hükümeti de resmen göreve başlamış oldu.
Hollanda'nın en uzun süre görevde kalan lideri Mark Rutte, tam 14 yıl boyunca çalıştığı Başbakanlık ofisinden işte böyle ayrıldı. Kasım 2023'te yapılan seçimlerden 7 ay sonra ülke tarihinin en sağcı hükümeti kral huzurunda yemin ederek göreve başladı. Hollanda'nın yeni başbakanı 67 yaşındaki eski istihbarat başkanı Dick Schoof oldu.
Mijn naam is Dick Schoof. Ik ben de.
Aslında genel seçimlerden aşırı sağcı ve ırkçı Geert Wilders'ın Özgürlük Partisi birinci çıkmıştı. Ancak parti mecliste çoğunluğu elde edemeyince Wilders başbakanlık talebinden vazgeçip koalisyon formülünü kabul etmek zorunda kaldı. 26 sayfalık koalisyon anlaşmasında göç politikasının sertleştirilmesi ve Hollanda'nın İsrail Büyükelçiliği'nin Kudüs'e taşınması gibi maddeler var. Ayrıca yeni hükümetin Avrupa Birliği'nin iklim politikalarına da karşı çıkması bekleniyor.
Het is wel heel leeg, hè?
Dit wordt je nieuwe werkkamer. Het is heel
Ja.
Schoof'un selefi Mark Rutte ise Ekim ayında NATO Genel Sekreterliği görevini devralacak. Avrupa güvenliği için kritik bir dönemde yeni görevine başlamadan önce Washington'daki NATO Liderler Zirvesi'ne de katılacak.